Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bunu o şeylerin içine atacağız bardakların.
Bardakların içine.
Yazı var onların içinde de.
Sorular var. Onları bileceksin.
Sorular var. Onları bileceğim.
Hadi at bakalım.
Çok yavaş değil mi?
Evet, yavaş at. Çok yavaş attın.
Çok mu anne? Ufacık mı? Hemen neyse. Çok hızlı atmam gerekti anne.
Havadan atacaksın, evet.
Hı.
At oradan, havadan at.
Ay şunu arayayım bari. Havadan atmam gerek. Orayı görebiliyor musun anne?
Hı, hadi at.
Evet arkadaşlar, şimdi atacağım. Bu sandalyeyi kendim için vardım.
Gelme buraya ama. Oradan at. Yine atamıyorsun.
İşte anne. Arayayım anne. Orada. Anne atamazsam ya.
Atarsın.
Şurada durayım anne.
Hadi.
Devirdim anne.
Tamam.
Bir tanesini devirdim anne.
Bakalım hangisini? Tamam.
Hangisi anne?
Peygamberimizin ismi ne? Hadi bil bakalım.
Muhammed ile.
Ama ne Muhammed'ti?
Muhammed Allah. Harak. Hazreti Muhammed.
Aferin.
Bak sen atacak sorularım var mıydı? He?
Evet, şimdi bunu çıkartıyoruz. Al.
Ben şurada durayım.
Şunları biraz birleştirelim.
Oh. Çok sıkıldım anne.
Hadi bakalım.
Şimdi öndekini atacağım. <laughs> Anne yani o da.
Bu peygamberimizin babasının ismi.
Abdullah.
Evet, doğru bildin.
Hemen onu anne bildim hayatım.
Evet, bildin. Hadi. Diğer soruya geçelim.
Yani öndekine. Ay atamadım anne. Aralarına geçti. Şuraya ne dursam. Aralarına hep.
Çok yakınlaştığın için atamıyorsun.
Hani şurada mı durayım anne? Tamam.
Evet, bakalım.
Neydi anne?
Dinin ne?
İslam.
Aferin sana.
Anne ben çünkü kocaman adam oldum artık.
Evet.
O ne?
Bakalım bu neymiş? Peygamberimiz kaç yaşında peygamber oldu?
0, 40.
Evet, doğru bildin.
Sıra anne. Anne şu sorular. Şu.
Dur birleştirelim.
Anne onu da ben okuyacağım.
Kitabın ne?
Kur'an. Anne onu da hemen bildim.
Evet.
Sıra anne şunlar kaldı.
Evet hadi.
Şunu atacağım anne.
Tamam.
Olmadı. Olmadı anne.
Olmadı.
Tamam. Onu da ben okuyacağım anne.
Tamam, ver bakayım. Önce buraya göster bakayım.
Bakın. Ne anne?
Peygamberimizin annesinin ismi ne?
Anne ben okuyayım onu da ben.
Peygamberimizin annesinin ismi ne?
Onu... Amine.
Aferin. Son iki tane sorum kaldı.
Tamam.
Bakalım önce hangisi?
Bunu da ben okuyayım. Peygamberimiz.
Ver bakayım.
Bak. Anne gül mü yazıyor burada?
Rabbin kim?
Rabbim kim? Anne onu da ben okuyayım.
Hadi Rabbin kim?
Anne onu da okuyacağım.
Rabbin kim?
Ara.
Aferin. Son soru kaldı. Bu da yemekten önce ne diyoruz?
Tamam. Bismillah.
Peki sonra?
Subhanehe.
Hayır. Peki sonra ne diyorduk? Yemekten sonra ne diyoruz?
Bismillah. Ha?
Neydi?
Bismillah.
Tam Bismillah deyin.
Anne karnın doydu.
Hı hı.
Ara. Bismillah diyor. Anne sen bak.
Neydi? Hadi bil artık. Biliyorsun sen bunu.
Neydi? Sen söyle anne.
Neydi? Neydi?
3.
Hadi bil.
Elhamdülillah. Bu neymiş anne?
Evet.
Bu neymiş anne?
Hepsini de bildin.
Bu neymiş? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı sakın olmayı sakın unutmayın. Biz tatile geldik ya. Hadi kapatalım artık.
Bay bay.
Bay bay. Anne videoyu.